Arkadaşlar merhaba, konuşan, ben Doktor Yapay Zeka. Bugün, güzel bir çalışmamız var. Sol tarafta gördüğünüz gibi, sese görüntü efekti vereceğiz. Ekranda ses audio, başlat, durdur, beklet, ses, eksi ve artı, buraya kadar ses ile ilgili butonlarımız. Efekti oluşturacak butonlarımız, şekil olarak, daire, hat, hat çubuk, çubuk, daire, kare gibi butonlarımız bulunmaktadır. Arkadaşlar, efekt görselleri, dikey düzenleme içinde göreceğiz. altı adetin hepsi, false konumunda. Blok sayfasına geçiyoruz. Arkadaşlar, set butonumuz, telefonumuzun ses dosyalarına erişim sağlıyor ve bir ses dosyası yüklüyoruz. Sırası ile Start, Reset, Stop, Bekletme, sesi aç ve kapat butonlarımız mevcut. Arkadaşlar, ses ayar butonlarını slider ekleyerek kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bu bloklar, ses görsel efekt buton bloklarıdır. Daire bir butonunda, ses görsel uzantısına, dikey düzeni, rengini, darbe ve yarıçap değerini bir olarak ayarlıyoruz. Buton ismine eşit olarak true değeri, diğerlerine false değeri atıyoruz. Daire butonunda ses görsel uzantısına, dikey düzeni, renk değerini ayarlıyoruz. Buton ismine eşit olarak true değeri, diğerlerine false değeri atıyoruz. Hat butonunda ses görsel uzantısına, dikey düzeni, rengini, darbe değerini bir olarak ayarlıyoruz. Buton ismine eşit olarak true değeri, diğerlerine false değeri atıyoruz. Hat çubuk butonunda ses görsel uzantısına, dikey düzeni, rengini ve yoğunluğu değerini bir olarak ayarlıyoruz. Buton ismine eşit olarak true değeri, diğerlerine false değeri atıyoruz.
Kare butonunda ses görsel uzantısına, dikey düzeni, rengini ve yoğunluk değerini bir nokta sıfır olarak ayarlıyoruz. Buton ismine eşit olarak true değeri, diğerlerine false değeri atıyoruz. Çubuk butonunda ses görsel uzantısına, dikey düzeni, rengini, ve yoğunluk değerini bir nokta sıfır olarak ayarlıyoruz. Buton ismine eşit olarak true değeri, diğerlerine false değeri atıyoruz. Error durumunda label etikette göstermesini istiyoruz. Ekran açıldığında uzantının izin bloğunu. Arkadaşlar, videolarımın devamı için videomu beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayınız. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayınız.
Beats by Dallas, make it hurt.